Burası yoksul insanlar için yapılmış bir oda. Bu odada 50 gün boyunca kalan insanlar 5 milyon kazanabilir. Ancak burada cep telefonu ya da lezzetli yemekler yok. Sadece uyuyabilecekleri büyük bir yatak var. İşte şimdi adam kırmızı düğmeye bastı ve mücadele başladı. 50 gün sonra zengin olacaklarını düşünen çift odada heyecanla koşmaya başladı. Sonra yerde yatıp geleceğe dair hayaller kurdular. 5 milyon dolarla neler yapabileceklerini düşündüler. Ancak 5 milyon doları kazanmak hiç de kolay olmayacak. Adam daha ilk günden dayanamayacağını düşünmeye başladı. Çünkü onlara her gün yemek olarak bir tür tatsız ve renksiz bir besin yanında da su veriyorlar. İşte bu yüzden aç kalıyorlar. Adam daha 49 gün burada kalmaları gerektiğini düşününce biraz endişelenmeye başladı. Neyse ki karısı ona bu kadar çok düşünmemesini tavsiye etti. Sonuçta 5 milyon dolar sıradan bir insanın hayatı boyunca kazanamayacağı bir para. Bu yüzden onları vazgeçirmeye çalışacaklar. Çift hem zamanlarını verimli kullanabilmek için hem de sağlıklı kalabilmek için her gün spor ve meditasyon yapmaya başladı. Ama aynı şey her gün tekrarlandı. 20 gün sonra adam odadan çıkmak istedi ve bağırmaya başladı. 5 milyon doları istemediğini söyleyince karısı onu dayanıksız olduğu için eleştirdi. Sonuçta 20 gündür uğraşıyorlardı. Bu kadar kolay pes etmemelilerdi. Tam bu kritik anda adamın aklına birden organizatörün oyundan önce söyledikleri geldi. Burada kaldıkları sürece 50 gün boyunca 3 kez bir şeyler satın alma hakları vardı. Ve adam kendine bir boya kalemi satın aldı. Adam bir boya kalemine 500 bin dolar verdi. Karısı adamın deli olduğunu düşündü. Oysa ki adam bu boya kalemini sadece can sıkıntısını gidermek için aldı. Çünkü bu çift bir yarışmaya katıldı. Eğer bu odada 50 gün boyunca kalabilirlerse 5 milyon dolar kazanacaklar. Ancak adam başta keyif alsa da bir süre sonra duvarlara resim çizmekten çok sıkıldı. Ve ilişkilerinde sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Artık konuşacak tek bir kelimeleri bile kalmadı. Adam can sıkıntısını gidermek için beklenmedik bir şekilde tekrar ödeme düğmesine bastı. Ancak gördüğü manzara karşısında şoke oldu. Çünkü sadece bir şişe bira istemişti. Ama karşısında güzel bir kadın duruyordu. Kadın onlarla sohbet etmek üzere organizatörler tarafından gönderildiğini söyledi. Ancak adam karısına sadece bir bira sipariş ettiğini açıklamak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışsa da karısı ona asla inanmadı. Tam bu sırada odanın ışıkları söndü. Gece yatakta nasıl uyuyabileceklerini düşündüler. Adam geceleri yerde uyuyabileceğini söyledi. Ancak gece çok soğuk oluyordu. Bu yüzden yerde uyursa üşütebilirdi. Sonuçta buradan çıkmaları için daha 10 günleri vardı ve üşütürlerse ya da ateşlenirlerse bununla baş etmek hiç kolay olmayacaktı. Bu yüzden kadın kocasıyla güzel kadının arasına girdi. Ancak bu şekilde uyuyabilirlerdi ve üçü böylece uzun bir gece geçirdi. Kadın sabah uyandığında yanında güzel kadının olmadığını gördü. Kadının burayı terk ettiğini düşündü. Oysa ki kadın sadece duş almak için banyoya girmişti. Sarışın kadın bozulduğunu belli etmeden lavaboyu kullanacağını söyledi. Ancak banyodan çıktığında kocasıyla diğer kadını mutlu bir şekilde sohbet ederken gördü. Bu sahneyi gördükten sonra kadın bir şey satın almak için son şansını kullanmakta hiç tereddüt etmedi ve uyku hapı aldı. Güzel kadın ve adam bunların her öğünde verilen besinleri olduğunu düşündüler ve hapları yuttular. Kadın sabah uyandığında tekrar güzel kadının yatakta olmadığını gördü ve banyoya baktı. Kadının orada olmadığını görünce rahatladı. Çünkü artık ondan kurtulmuştu. Artık son günlerini yalnız geçireceklerdi. Kadın derin bir oh çekerek kocasının yanına gitti. Ancak yatağa oturup karşıya baktığında duvarda bir yazı gördü. Güzel kadın gitmeden önce kadına bir not bırakmıştı. Notta adamın karısını kendisiyle aldattığı yazıyordu. Adam notu görünce bunun kendisine atılan bir iftira olduğunu söyledi. Ancak kadın asla inanmadı ve adam ona yaklaşınca onu duvara doğru itti. Bu kadın duvarda kocasının kendisini aldattığına dair bir not gördüğü için kocasını hiç acımadan duvara itti. Her şey organizatörlerin gönderdiği bu güzel kadını kıskandığı için olmuştu. Kocası kadına kanlar içinde bu mücadeleden vazgeçmeleri gerektiğini söyledi. Çünkü adama göre organizatörler bu parayı o kadar da kolay vermeyeceklerdi. Ama kadın kocasını asla dinlemek istemedi. Çünkü neredeyse sona yaklaşmışlardı. Eğer bir gün daha hayatta kalabilirlerse para ödülünü alacaklardı. Bu yüzden kocasının onunla kalmasını istedi. 5 milyon doları sıradan insanlar bir ömür boyu kazanamazlardı. Ama adam ayrılmakta ısrarcı olunca kadın kocasına organizatörlerin söylediği bir kuraldan bahsetti. Eğer çiftlerden biri erken ayrılırsa organizatör 5 milyonu 1 milyona düşürecekti. Bütün bunlar adamın umrunda olmayınca kadın bir anda bir tabanca çıkardı ve kocasına doğrulttu. Adamı burada kalması için tehdit etti. Adam hiç korkmadı. Karısının onu hiç sevmemiş olduğunu düşündü ve düğmeye basıp dışarıya doğru yürümeye başladı. Kadın kocasına ateş edemedi. Sessizce onun gidişini izledi. Adam gittikten sonra kadın ağlayarak yere yıkıldı. Her ne kadar üzülse de devam etmeye karar verdi. 5 milyon kazanamasa bile 1 milyon kazanacaktı. Ama gerçek düşündüğünden çok daha acımasızdı. Kocasının arkadaşlığı olmadan kadın son zamanlarını burada bir yıl gibi geçirdi. Yavaş yavaş delirmeye başladı. Mücadelesi tam bitmek üzereydi ki cesur bir karar verdi. Düğmeye bastı ve oradan çıktı. Kadın parayla kıyaslandığında sevginin çok daha önemli olduğunu görmüştü. Ve sonunda kadın kocasına döndü. Hayatının geri kalanını kocasıyla geçirmeye karar verdi. Ve böylece bu ilgi çekici filmimiz burada sona erdi. Eğer sevdiyseniz lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki filmimiz için takipte kalın.